Size ekipmanlarımı tanıtayım. Kamera olarak D J I Action beş Pro'yu kullanıyorum. Gerçekten çok araştırdım, çok araştırdım. Fakat e, sonuç olarak gerçekten kaliteli bir kamera almam gerektiğini anladım. Mikrofon olarak ise D J I Mic Mini mikrofonunu aldım. Kutusuyla birlikte geliyor zaten. Şöyle bir kutusu var. D J I Mic Mini. D J I Mic Mini. Gayet kullanışlı. Mikrofonu çıkartıyorum. Bak şu an yakamda. Sesini de iyi aldığını biliyorum. Ee, rüzgar kesme vesaire her şeyi var. Kask olarak dandik bir kaskım var. N C R'nin. Şu an yanımda zaten. N C R'nin dandik bir kaskı var. Geçici olarak aldım. Başka yapacak bir şeyim yoktu. Kask aldım. Motorum da Kuba Grace elli motorum. Bu da e, giriş seviyesinde olarak gayet yeterli potansiyeli var. elli C C diye geçiyor ruhsatta. Fabrika çıkışı yüz yirmi beş C C. Ee, bu, böyle bir motor üretmişler. Ben de severek kullanıyorum. Zaten işe de gidip gelirken motorumu kullandığım için.